Dur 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 dur, Valorant'ın en iyisi TenZ mi sandın? Aha ha ha ha. Yoksa Demon mu? Yoksa cNed mi? Hayır, bilemediniz. İşte karşınızda FLORESCENT.
I have no life. I'm a bum. I just sit in my room.
Kim lan bu FLORESCENT? Turnuvalarda rakiplerini paramparça eden bir yetenek. Özellikle Game Changers Championship 2024'te sergilediği inanılmaz performansla adını efsaneler arasına yazdırdı. Vuhu hu babam ba bam.
Babam babam.
Bu arada benim de Berhan gibi ilk anlatım videom. Eğer sizi sıktıysam özür dilerim.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Biraz sözü sana vereyim Bero.
Vay be, Valode ne güzel anlattı, değil mi? Valla bence FLORESCENT Valorant tarihinin en iyisi. Zaten belli oluyor aldığı clutch'lardan, aldığı kill'lerden. Ben Valorant Espor'unu da çok takip ettiğim için biliyorum. İzledim maçlarını. Bunu işte yorumda sizin de fikirlerinizi öğrenmek istiyorum. Yoruma yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip abone olalım. Ve sözü yine Valode'ye bırakıyorum.
İşte bu kadının bazı clutch sahneleri ve oyun içi soğukkanlılığını izleyin. Ardından neden en iyisi olduğuna karar verin. Bu arada şimdi ekrana bir görsel gelecek. Bu görseldeki karakteri bilirseniz 500 VP kazanacaksınız. Lütfen yorumlara yazın. Diğer videoda karakteri gösterip kazananı söyleyeceğiz. Ahahaha.
So damn good. The first couple of shots get fired and Floor gets pushed away slightly. Oh! <laughs> You can't apparently push Floor around. My bad. That's on me. Head first. She delivers. Shirazi surrounded. And FLORESCENT.
We came to win 'cause the winner's hands down. Waiting for that dart, and that line lands from Mel.
And look at this. They line up. Oh! I might doubt it, but FLORESCENT is one.
İşte Florescent'i biraz da olsa tanıdık. Diğer videolarda istediğiniz Valorant veya tasarım dünyasıyla ilgili isteklerinizi bize belirtin. Kanalımıza abone olup bildirimleri açalım ve bu kanalın ileride milyonlara ulaşmasını sağlayalım. Ahahaha, ucube gekko gülüşü, pardon.